Savaş meydanları sırlarla dolu. Bir daha evlerine dönemeyen onlarca, yüzlerce, hatta binlerce asker ve onların hikayeleri. Bazen birkaç saat, bazen günler süren meydan savaşları gerçekte nerelerde yapıldı merak ediyorum. Askerler savaşmadan önce hangi dağı, hangi ağaçları ya da hangi hayvanları gördü? Bunu ancak yerinde öğrenebilirim. Osmanlı birçok meydan savaşı yaptı. Pek çoğu hakkında çok sınırlı bilgiye sahibiz. Hem bir arkeolog hem de bir gazeteci olarak savaşların nerelerde yapıldığını bulmak istiyorum. Bunun için de yola çıkma vakti gitgide yaklaşıyor. Önce kütüphanelere gidiyorum. Kitaplar arasında dolaşırken kendimi 15. yüzyılda Fatih Sultan Mehmet ve Uzun Hasan arasındaki Otlukbeli Savaşı'nda buluyorum. Tarihin en büyük meydan muharebelerinden biri olan Otlukbeli'ne dair ipuçlarını önce tarih sayfalarında, ardından üniversitelerde akademisyenlerle araştırıyorum.
Otlukbeli Savaşı 1473 Ağustos'unda Osmanlı Padişahı II. Mehmet ile 1471'de bütün İran'a egemen olmuş Türkmen hükümdarı, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan arasında cereyan etmiştir. Tabii olayı böyle soyutlayarak sadece bir iki ordunun çarpışması, iki ordunun mücadelesi olarak anlatırsak pek anlamlı olmayabilir. Çünkü o dönemin tarihçisi Tursun Bey bunu hemen belirtir. Der ki İstanbul'a hakim olan cihana hakim olur. Şimdi aslında Fatih bundan sonra cihana hakim olmak politikaları uygulayacaktır. Ama tabii bu politikaları uygulayabilmesi için önce kendisinin egemen olduğu topraklarda iyi bir yönetim kurması, merkezi mutlak bir yönetim kurması gerekir.
Savaşın sebebi konusunda çok şey söylenebilir. İki büyük Türk hükümdar arasında rekabet bu önemlidir. Yani bunu yadsıyamayız. Çünkü ikisi de Türk dünyası ve Akdeniz dünyasının tek gücü olmak ve işte Cengiz'in, Timur'un başlattığı o büyük liderler stratejisini devam ettirmek siyasetini takip etmekteydiler ve yetenekleri de birbirine çok yakındı. Ve bunu yapabilecek iradeye de sahiptiler.
Erzincan, Doğu Anadolu bölgesinde 1185 metre yükseklikte kurulu bir şehir. 145 bin nüfusluk şehir 9 ilçe, 16 bucak ve 553 köyden oluşuyor. Doğu Anadolu fay hattı üzerinde olduğu için termal kaplıcalar ve eşsiz bir doğaya sahip. Erzincan'da ekonomi tarım ve hayvancılığa dayanıyor. Savaş Sırları Erzincan'da tarihin en kanlı savaşlarından bir tanesini, Otlukbeli'nin izlerini sürmek için buradayız. Otlukbeli Savaşı burada gerçekleştirilmişti. Erzincan'a çok yakın bir yerleşme olan Otlukbeli'nde gerçekleştirilmişti. Biz şu anda Erzincan Belediye Parkı'ndayız. Burası belki de Erzincan'ın en eski noktalarından bir tanesi. Erzincan'da öyle anıtsal binalar ya da çok eski yapılar görmek pek de mümkün değil. Bunun sebebi Erzincan'ın geçirmiş olduğu büyük depremler. Bir tanesi 1939 yılında gerçekleşmişti. Bir tanesi biraz daha yakın bir tarihte 1992'de gerçekleşmişti. Ve bu depremlerin sonunda şehir yerle bir oldu ama küllerinden bir daha doğdu. Akkoyunlar döneminden geriye sadece birkaç mezar başı kalmış. Onlar da Erzincan Müze Müdürlüğü binasının bahçesinde duruyor.
Erzincan Müze Müdürlüğü'nün bahçesindeyiz. Burada 409 adet tarihi eser bulunuyor ve bunlardan sadece 2 tanesi Akkoyunlara ait. Akkoyunlar 15. yüzyılın en büyük devletlerinden bir tanesi ama onlardan geriye pek az eser kalabilmiş. İşte onlardan bir tanesi burada bu Akkoyun görmüş olduğunuz, bir diğeri de hemen arkamda gördüğünüz diğer Akkoyun. Akkoyun devleti çok ilginç aslında. Gerek kanunlarıyla olsun, gerek yaşam şekliyle olsun kendisinden sonra gelen ve bu bölgeye yerleşen devletleri oldukça fazla etkiliyor. Osmanlılar onların kanunlarını kullanmış mesela. Sadece kanunlarını değil, işte bu Akkoyunları da kullanmışlar, mezarlarının üzerine koymuşlar. Ve hatta Osmanlı döneminden sonra da Cumhuriyet döneminde 1945'e kadar bu koyun figürünü mezarların üzerinde görebiliyoruz. Otlukbeli Savaşı'nın yapıldığı yerleri görmek için şehirden uzaklaşmalı, biraz yol almalı. Ertesi gün Erzincan Üniversitesi Tarih Bölümünden Yahya Yeşilyurt bu yolda bana eşlik ediyor. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız Yahya Hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Çok teşekkür ediyoruz. Hazırsanız Otlukbeli'ne gidelim. Ben çok merak ediyorum bu savaş nasıl bir yerde yaşandı.
Tabii ki de seve seve.
Tamam. Otlukbeli Savaşı 1473 yılında işte bu coğrafyada, bu dağların arasında yaşandı, bu ovalarda yaşandı. Sadece Otlukbeli'nde değil, aynı zamanda Tercan'da ve farklı noktalarda da savaşıldı, savaş gerçekleştirildi. En son durağımız tabii ki Otlukbeli olacak ama ondan önce Otlukbeli Savaşı'nın izini bütün coğrafyalarında sürelim hep birlikte dilerseniz. Buyurun gidelim.
Buyurun lütfen.
İlk durağımız Tercan, Yukarı Fırat'ın bereketli toprakları üzerinde kurulu. Erzincan'ın 9 ilçesinden biri olan Tercan, Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı egemenliğine geçti.
Yerleşmenin kurucusu Mama Hatun'un hikayeleri bugün hala dilden dile dolaşıyor. Otlukbeli Savaşı için kritik bir nokta burası. Akkoyunlu orduları ile Osmanlı ordularının ilk kez karşı karşıya geldiği yer Tercan. Savaş sadece burada yapılmış olsa Akkoyunlu galibiyetiyle sonuçlanabilirdi. Yahya Hocam, Tercan'a geldik. Otlukbeli Savaşı'nın ilk ayağı burada gerçekleştirildi. Öncü kuvvetler Fırat'ın iki yanında karşılaştılar, birbirlerini gördüler. Ve neler yaşandı? Önce biraz onu konuşalım isterseniz, sonra ne kadar yakınlardı biraz onu da anlamaya çalışalım.
Şimdi tabii Osmanlı Devleti Mart ayında yola çıkmıştı İstanbul'dan ve savaşı Karahisar'da bekliyordu, Sivas taraflarında. Ancak Osmanlı Devleti özellikle de Fatih Sultan Mehmet Akkoyunlulardan bilgi almak amacıyla ve o bölgelerde bazı hareketlerde bulunması için Mihailoğlu Ali Bey'i akıncı kuvvet olarak göndermişti. Tabii Osmanlı ordusu doğuya doğru geldikçe ve özellikle de Karahisar'a geldiklerinde, yaklaştıklarında Uzun Hasan ordusunu göremediklerinden Erzincan'a kadar gelmiş. Bu gelen öncü kuvvetler Fırat diye bazı kaynaklarda, özellikle de eski kaynaklarda Fırat diye adlandırılan bu günümüzde Karasu diye bilinen nehri takip ederek Tercan'a kadar geldiler. Tabi buraya geldiklerinde Uğurlu Mehmet Bey komutasında, ki Uğurlu Mehmet Bey Uzun Hasan'ın oğludur. Öncü kuvvetleriyle karşılaştılar Akkoyunluların. Nehrin güney tarafında bu orduları da görünce Has Murat Paşa karşı tarafa geçip bir an evvel saldırma ve bir an evvel sonuç kazanmanın peşindeydi. Çünkü Uzun Hasan'ın yani Akkoyunlu öncü birlikleri de bir o kadar muazzam bir kuvvetti. Yaklaşık 15 bine kadar ulaşan süvari birliğinden oluşmaktaydı. Doğal olarak burada kazanılacak olan bir zafer savaşın da aynı zamanda neticelenmesi anlamına gelebilirdi.
Ama bir son söz olarak o planda gerçekleşemiyor. Öyle büyük bir ovada, büyük bir alanda, geniş bir alanda da savaş gerçekleştirilemiyor. Çünkü çok ani bir şekilde iki ordu hiç beklemedikleri bir anda karşı karşıya geliyorlar. Nerede karşı karşıya geliyorlar? İsterseniz Otlukbeli'ne gidelim. O Otlukbeli bölgesinde o savaşın yapıldığı yere gidelim, yerinde görelim.
Otlukbeli, Erzincan'ın ilçesi olmasına rağmen unutulmuş bir yer sanki. Bu his ilçenin toprak yoluna girdiğiniz an başlıyor. Tarihin en büyük meydan muharebelerinden birinin yapıldığı yere gidiyor gibi hissetmiyorum. Yol boyunca ne bir tabela ne de bir işaret var. Savaşın yapıldığı Üç Ağız mevkiinde de durum pek farklı değil. Osmanlı ordusunun yerinde durduğunuz zaman, şöyle kollarınızı açtığınız zaman yine bir hilal şekli oluyor.
Evet.
Ve burada baktığımız zaman Zeynel Mirza var. Sizin tam kolunuzu kaldırdığınız yerde de Şehzade Mustafa var.
Şehzade Mustafa.
Ve aslında tam ortada Uzun Hasan var. Orada da Fatih Sultan Mehmet var. Orduların tam ortalarında, tam o hilalin ortasında duruyorlar. Aşağı yukarı zannediyorum şurasıdır herhalde. Çünkü burası üç ayrık dediğimiz yer değil mi? Ayrık, üç ağızlı denilen mevki.
Üç ağızlı denilen mevki. Evet, burası.
Yani başka hiçbir yer yok. Burada konumlanabilecekleri başka hiçbir yer yok. Biz bu coğrafyayı sizle inceliyoruz, bakıyoruz ve tek durabileceği, Uzun Hasan'ın otağını kurabileceği, tam hilali ortalayabileceği tek yer şurası. Fatih Sultan Mehmet'in ise durabileceği tek yer burası.
Evet. Çünkü malumunuz üzere Osmanlı Devleti bir meydan muharebesi istemekteydi. Ancak Uzun Hasan elinde ağır silahlar ve toplar bulunmadığı için bir taktik savaşıyla ancak bunu kazanabileceğini biliyordu. Ve Osmanlı Devleti'nin de ancak böyle sarp, dağlık bir arazide yok etmeyi planlamıştı. Ve burada Uzun Hasan Osmanlı Devleti'ni alt edebileceğini düşündü. Dolayısıyla hemen Gavur İshak, yani Kafir İshak dedikleri komutanını göndererek Osmanlı ordusunu durdurdu ve burada savaştılar. 8 saat sürdü ve akabinde Uzun Hasan savaş meydanını bırakıp kaçmak zorunda kaldı.
Tabii o da kendi divanını topluyor. Yani ne yapması gerektiğine kendi askerleriyle, kendi ulemasıyla karar veriyor. İki seçeneği var. Akkoyunlu Devleti Osmanlı'dan coğrafi olarak çok daha büyük bir devlet. İki seçeneği var. Ya burada kalacak, şehzadeleriyle birlikte burada hayatını kaybedecek ya da gidecek ve devletin bekası için yaşamaya devam edecek. İkincisini seçiyor ve belki de buradan, belki de dağların arkasından bir yerden Hasankeyf'e doğru yol tutuyor. Hatta bildiğim kadarıyla Zeynel Mirza'nın mezarının da Hasankeyf'te olduğu söyleniyor. Yani oraya taşıdığı da söyleniyor ama tabii bunlar bir takım rivayetler, değil mi?
Evet, kesinlikle. Hani Uzun Hasan tabii burada atına, meşhur atına binerek kaçmak zorunda kalıyor. Çünkü kendisini canını kurtarıp yine bir şekilde devlet oluşumunu devam ettirmek zorunda, hayatını devam ettirmek zorundaydı.
Otlukbeli Savaşı'nın hikayesi bu kadar değil elbette. Daha anlatacak çok şey var.
Otlukbeli Savaşı öyle bir basit savaş olmaktan, bir basit meydan muharebesi olmaktan daha öte anlam taşıyor. Yani Osmanlı tarihi yönünden tekrar değerlendirecek olursak büyük bir siyasal entegrasyonu gerçekleştiriyor. Bir ekonomik canlanmaya sebep olacak bir güzergahı, bir ticaret güzergahını kontrol altına almasına sebep oluyor ve Fatih'in o cihan şumul, o evrensel egemenlik politikasının da ufkunu açıyor.
Bu coğrafyalarda Selçuklu'dan beri gelmiş bu büyük Türkmen gücünü yeniden toparlayıp bunu İslam dünyasının, Akdeniz'in, belki de Avrupa'nın güneyinin en büyük siyasi ve iktisadi gücü haline getirme düşüncesi Uzun Hasan Padişah'ta var. Onu büyük lider yapan bu büyük ufkudur.
8 saat içinde 100.000 insanın öldüğü bir yer burası. Benim Otlukbeli Savaşı'nı daha iyi anlamak ve bu coğrafyayı daha iyi tanımak için burada daha fazla vakit geçirmem gerek. Geceyi Otlukbeli ilçe merkezinde geçirdikten sonra yeniden savaşın yapıldığı Üç Ağız mevkiinin yolunu tutuyorum. Savaşın izlerini bu defa tek başıma sürüyorum.
Otlukbeli Gölü'nün önündeyiz. Otlukbeli Gölü doğal bir traverten gölü. Bu doğal traverten gölü 1473 yılında Fatih Sultan Mehmet için doğal bir hendek oluşturdu. Bu hendek Akkoyunlu ordularıyla Osmanlı ordularını birbirinden ayırdı ve Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in ordularını güvenli bir alanda tutmasını sağladı. İşte gölün hemen solundaki yamaçta 100 binden fazla asker konuşlanmıştı ve 11 Ağustos sabahını beklediler burada. 11 Ağustos sabahı geldiği zaman da son kez namazlarını kıldılar, helalleştiler ve biraz yukarıdaki ovada Akkoyunlu ordularıyla çarpışmak üzere buradan yola çıktılar. Otlukbeli sadece 1473'te gerçekleşen savaş da değil, aynı zamanda bu muhteşem doğa harikalarıyla da bizi şaşırtıyor. Muhtemelen Osmanlı ordusu da, Akkoyunlu ordusu da bu doğal traverten sularından içmişlerdi. Osmanlı'nın bu savaşı kazanmasının en önemli unsurlarından biri azap askerleriydi. 50 binden fazla azap askerine sahipti Osmanlılar, Osmanlı ordusu. Ve azaplar Anadolu'dan toplanmışlardı. Her 40 mahalleden bir tane azap seçiliyordu. 20 yaşın altında ve hiç evlenmemiş olmaları şarttı. Azapların üzerinde hiçbir kıyafet olmuyordu neredeyse. Zırhları yoktu, silahları yoktu, ayaklarında doğru düzgün ayakkabıları yoktu. Ama düşmana ilk onlar saldırıyorlardı. Onlar Allah Allah sesleriyle düşman askerlerinin üzerine işte ne kılıç kuşanarak ne üzerlerine bir zırh giyerek hiçbiri olmadan gidip saldırıyorlardı. Tabii ki bu işin psikolojik tarafını da etkiliyordu. Çünkü düşman askerleri karşılarında ellerinde hiçbir silah olmayan bu azap askerlerini gördükleri zaman şaşkına dönüyorlardı. Ve Osmanlı'nın azap askerlerinin karşısında da süvariler vardı. Akkoyunlu süvarileri ve onlara bugünün tankları diyebiliriz. Hepsi çok iyi kılıç kullanan, hepsi çok iyi at kullanan Akkoyunlu askerleri.
Ateşli silahlı ki Uzun Hasan Padişah merkezdeki kendi gücüyle en az 20 bin kişilik ağır zırhlı birliklerle merkezde bekliyor ama hareket edemiyor. Savaş öyle bir hale gelmiş ki buna karşı Osmanlı hem silah gücü, ateş silahlarla çok iyi çünkü bariyer kurmuş ve düşman menziline göre çok iyi düzenini almış. Uzun Hasan merkezini yıpratırken yine Osmanlı'nın sol kanadı çok hızlı bir hamleyle Akkoyunlu merkezine, bilhassa burada azaplar, piyade askeri, Osmanlı'nın bir üstünlüğü de oydu. Oynadığı rol büyüktür. Saldırması işte savaşı artık tamamen Osmanlı lehine döndürmüştür.
Şu anda tam olarak savaşın yapıldığı yerdeyiz. Bu arkamda görmüş olduğunuz ovada Otlukbeli Savaşı için Osmanlı askerleriyle Akkoyunlu askerleri karşı karşıya geldiler. Aslında iki ordu da istemedikleri bir anda, istemedikleri bir yerde tam anlamıyla burun buruna geldi ve savaşmak zorunda kaldı. Osmanlı askerleri şu arkamda görmüş olduğunuz tepede konuşlanmıştı, hilal şeklinde ve Fatih Sultan Mehmet'in otağı da tam o tepenin ortasındaydı. Fatih Sultan Mehmet ateş silahlardaki ve özellikle top kullanmadaki üstünlüğüyle yine bu savaşta büyük bir avantaj sahibiydi. Ancak Akkoyunlu Uzun Hasan'ı da unutmamak lazım. Uzun Hasan'ın otağı da tam onun karşısındaki tepede yer alıyordu. Belki de 15. yüzyılın bu en büyük iki devletinin hükümdarları, padişahları ilk kez bu kadar yakın haldelerdi. Neredeyse birbirlerini görebilecek mesafedelerdi ve Uzun Hasan'ın coğrafyası burası. Dolayısıyla bildiği bir yer, alışkın olduğu bir coğrafya ve daha avantajlı bir konumdaydı ama Fatih Sultan Mehmet'in orada askeri dehasını bir kez daha görüyoruz. Fatih Sultan Mehmet ordusunun yarısını öne sürüyordu, yarısını dinlendiriyordu ve bunu defalarca yaptı, defalarca kere tekrarladı ve bu sayede çok daha uzun süre savaşabildi. İşte 11 Ağustos 1473 günü Fatih Sultan Mehmet'in bu dehası, askerlerini dinlendirerek yeniden savaştırması burada Osmanlı hakimiyetiyle, Osmanlı galibiyetiyle sonuçlanmasına sebep oldu savaşın ve 8 saat süren bu savaş işte bu arkamda görmüş olduğunuz ovada gerçekleşti.
Osmanlı açısından bu savaş çok önemli sonuçlar doğurmuştur. Bu sonuçlardan bir tanesi Anadolu'daki Osmanlı hakimiyetinin sınırı Fırat olmuştur. Ama diğer bir sonucu Osmanlı devletinin ve Osmanlı'nın egemen olduğu Memalik-i Mahruse'de yaşayanların refahını arttıracak iktisadi koşullar Osmanlı'nın lehine çevrilecektir.
Tarih kaynakları Uzun Hasan'ın şehzadelerinden Kör Zeynel'in ölümünü savaşın asıl kaybedilme nedeni olarak gösteriyor. Babasının kıymetlisi Kör Zeynel, Osmanlı kuvvetleri tarafından öldürüldükten sonra başı kesiliyor ve bu kesik baş babasına Uzun Hasan'a gönderiliyor. Uzun Hasan, oğlunun bedeninden ayrılmış başını gördükten sonra derin bir buhran yaşar. Oğlunun kesik başını da alarak Hasankeyf'e doğru yola çıkar. Geride binlerce askerin ölüsü ve kaybedilmiş bir savaş bırakır. Son durak bu askerler için yapılmış şehitlik anıtı. Otlukbeli Şehitleri Anıtı'ndayız. 11 Ağustos 1473. Bu ovalarda 100 binden fazla insan karşı karşıya geldiler, çarpıştılar ve savaştılar. Ve yine 100 binden fazla insan burada hayatını kaybetti sadece 8 saat içinde. Fakat şu anda durduğum anıtın farklı bir özelliği var diğer şehitlik anıtlarından. Çünkü sağımda Uzun Hasan'ı görüyorsunuz. Uzun Hasan hem Türk hem Müslüman bir devlet olan Akkoyunların başındaydı 15. yüzyılda. Ve Fatih Sultan Mehmet fetihten 20 yıl sonra buraya geldi ve Osmanlı Devleti'nin yine Türk ve Müslüman olan Osmanlı Devleti'nin başındaydı. Ve o da orduları komuta etmek üzere buraya Otlukbeli'ne geldi. Ve işte dedim ya hani bu anıtın bir farklılığı var. Bu farklılıkta burada savaşan askerlerin tamamının Türk ve Müslüman olması bir anlamda da kardeşlerin savaşıydı aslında. O yüzden işte burada bu şehitlikte hem savaşın kazananı Osmanlılar, Fatih Sultan Mehmet anılıyor. Hem de savaşın kaybedeni Akkoyunlar yani Uzun Hasan anılıyor.
Savaş meydanları cevaplanmayı bekleyen sorularla dolu. Gerçekte neler yaşandığı belki de asla bilinemeyecek. Savaş sırları benim için gizemini korumaya devam edecek. Bu sırlar ise hep çözülmeyi bekleyecek.